Evet değerli dostlar, bugün Balta Limanı'ndayız. Burada denizin altından görüntü almaya çalışıyoruz. Hava sabah yağışlıydı ama şimdi açık. Balıkta maşallah var ya.
Öldürmüşsün İbrahim. Çekil. Gel. Buraya gel Abdullah yanıma.
Kameramız aşağıda.
Atmayı bilmiyorsanız biraz sıkıntı.
Gerisini kameradan bakacağız inşallah.
Evet, balıklar maşallah bereketli ve büyük. Evet.
Şu balıkları tekme atsana.
Aş aşağıda aşağıda bir tane deniz.
Suya at.
E takarız oltaya
Yaşat, yaşatmaları için atıyoruz onları.
Evet, aşağıda deniz anası. Büyükçe bir deniz anası var.
Bunlar kırk kilo olsa canlanır.
Nasibin varsa güzel. Evet, balıklarımız maşallah. <laughs> Maşallah Abdülkadir'in eli de bereketli yani.
Olur mu canım, hepsini şey...
Oltayla martı yakalayan da var. <laughs> Aynı zamanda bizim kameraya da bakıyor. Evet. <laughs>
İşte baba.
Deniz anası.
Hadi baba at, ben seni çekiyorum. Takılmış.
İbrahim şeye gitti. Burada sosyal tesisler vardı oraya. Saunaya.
Ya bu sallanıyor.
Hüseyin geri çek. Kadir abi ne yapıyorsun?
Baba geldim.
Bunu parçaladın ya.
Çek beni.
Çek çek. Al. Ha çekiyorum seni. Al. Ama hadi bakayım ne tutacaksın. Bak martıya denk gelmedi. Atışta bir sıkıntı yok. Hadi utandır bizi bakalım. Evet, Muhammed Efendi balık çekiyor bakalım. Gene evet.
Üç, dörttür çekiyorum, bir şey gelmiş.
Evet, bir şey gelmemişmiş. Balık diye kurşuna atlayan masum köylü kedi. <laughs> Evet. Kedi, kedi, evet kedi gözlüyor.
Gördün değil mi? Kedi perişan etti ya.
Hı. <laughs> Kedi doladı birbirine değil mi?
Tamam hayat sarsın işte tamam. Ben oraya bırak ama şu an gelmiyor.